Oo efendim Doğru Adam ERDEM şuraya bak. Vay vay vay. Huu. Telefonu uçacak gibi. Huu. Vallahi. Şöyle de yapalım. Huu. Efendim 30 Mayıs 30 Mayıs 2025 günlerden Cuma. Doğru Adam ERDEM olarak neredeyim? İstanbul e, Kadıköy'den Eminönü Karaköy seferini yapan vapurdayım. Tam İstanbul Boğazı'ndayız. Bakın şu anda Kız Kulesi açıklarındayız. Şöyle görülsün istiyorum. Evet oraya bir tane bakın tekne yanaşmış görüyorsunuz. Oradaki restoranta tahmin ediyorum e, yemek yemeleri için müşteri getiriyor. Şöyle tekneyle geliyorsunuz. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde görüyorsunuz orada. Kız Kulesi orada. Şöyle biraz daha hafiften şöyle yapalım. Heh, iyicene görülsün. Bu İstanbul'un simgesi olduğu için özellikle çekeyim dedim şöyle. Şöyle bakın. Bu bayağı bir esiyor. Bayağı bir esiyor yani ha. Telefon insan elinden uçar denize gider ha. Şöyle de alalım. Ye- Yemeğimizi de alalım. Şöyle. Daha dönelim. Ha bak dünyanın rüzgarı var. Hani saçlar çok uçardı bak diyordunuz ya hani. Saçlar çok uçuyordu hani ne oldu bak rüzgarın altı her tarafa bak bütün şört falan neredeyse üstüne çıkacak kadar rüzgar var. Huu. Hani hani saçlar böyle durumda ne oldu? Uhu rüzgara bak sesini duyuyor musun rüzgarın sesini? Ama saçlar yerli yerinde. Var mı bir şey? <laughs> Ee, soranlara söyleyelim cevabımız olsun bak. Hani en ufacık bir rüzgarda o saçlar yerinde durmaz diyordunuz. Duruyor muymuş, durmuyor muymuş? Şurada bak nasıl uçtu bak. Bak. Nasıl uçtu gidiyor. Evet, şu kız kulesini şöyle bir daha yakınlaştıralım şöyle. Evet. Bak o da tekne kalkmış hareket etmiş oradaki tekne. Gidiyor şu anda. Yolcu demek ki oradan geziye geldi oraya. Gezi turuna katıldı. Evet şöyle görüyorsunuz. Burası zaten Salacak diye geçiyor. Şöyle bakın. Şurası şöyle Üsküdar. Tam Üsküdar Salacak sahili şöyle. Buradan yürüyorsunuz. Otobüsler buradan geçiyor. Kız Kulesi'nden geçiyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz geliyorsunuz. Şu tarafta şöyle de harem var. Hareme yanaşıyorsunuz. Türk falan filan. Ben yine Kız Kulesi'ni göstereyim efendim. Gördüğünüz size gösterdim. Şimdi geri geliyorum. Evet. Doğru Adam ERDEM olarak hepinize mutlu günler, mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın.